Ela Beren, nereye geldik kızım biz? Çok güzel bir eğlence merkezine geldik değil mi? Hadi bakalım, eğlence başlasın.
Bir tanesi orada.
Keşfedelim. Hadi bakalım, yürü bakalım. Evet. Tırman, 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 tırman. Aferin kızıma. Hadi kızım. Başarabilirsin, hadi. Hadi bakalım. Devam, devam, devam. Aferin kızıma. <laughs> Gel bakalım, gel, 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 gel. Oo. Tırmanmaya bak, aferin sana. Abiş nereye? Eloş oraya. Nereye gidiyorsunuz bakalım? Geldim, geldim, geldim. Hemen geliyorum. Evet, abiş geldi. Şimdi sıra sende. Gel bakalım, korkma. Hadi. Gel bakalım sen. <laughs> Şeker kız. Tatlı kız. Oo, anneciğim gel, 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 gel. Gel kuzum. Gel tatlım. Aferin sana, başardın. Devam et bakalım. Oo, silindirlerin arasından mı kayacaksınız siz? Oo. Hadi bakalım Eloş, sıra sende. <laughs> Evet. Şimdi nereye? Hmm. Evet. Abiş geliyor. Eloş da geliyor. <laughs> Gel kızım bakalım. Evet, kaydıraklara ulaştık. Kaydırakların yolunu bulduk. Evet oğlum, hadi bakalım. Uuu. <laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum ne oldu? Şaka mı yapıyorsun bize? Hiç canın acıyormuş gibi değil, gülüyorsun. Hadi hadi. Ela Beren, abim bize şaka yapıyor. Baksana. Bizi kandırmaya çalışıyor. Ama biz inanmadık değil mi? <laughs> Ama yine de şöyle bir tedavi edelim istersen. Hmm, anne sevgisi. Şimdi iyisin. Hadi bakalım oynamaya, eğlenceye devam. Nereye gidiyorsun kızım? Kızım? Hmm. Tırmanmalara devam. <laughs> Vaz mı geçtin oraya gitmekten? Hadi bakalım, hadi bakalım. Şu tarafa doğru gidelim istersen Ela Beren. Orada değişik oyuncaklar var, zıp zıplar var, legolar var. Hı? Vaz mı geçtin? Hmm. Evet. Bence zıp zıplara gidelim Ela Beren.
Hı, Lego parçası mı buldun? Yine kaydıraktayız. Biliyorum kaymak çok eğlenceli. Hmm. Dolaşalım bakalım. Hoppa. Hoppa. <laughs> Evet, zıplamak çok eğlenceli. Keşke ben de zıplasam Ela Beren. Hop hop. Oo, <laughs> düştü. <laughs> Aa, yine mi düştü? Hadi bakalım zıpla zıpla. Zıpla. <laughs> Çok eğlenceli. Aferin sana. <laughs> Oo, Legolara geldik. Onları bir güzel dizdin, dizdin, uğraştın. Şimdi onları parçalıyor musun? Atıyor musun? Böyle daha mı eğlenceli kızım? Allah. <laughs> At bakalım. Bunlardan da vazgeçtik. Gidelim mi artık? Hmm. Ela Beren eğlence merkezindeki her şeyi bilmek istiyor. Hepsini dolaştı. Salıncakta karar verdi. Salıncakta dönmek çok eğlenceli. Salıncakta çok eğlenceli. Çocuklar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.